Asar-ı Bediye adlı eserde makale 4 olarak geçen Kürtler neye muhtaç makalesi, Bediüzzaman Hazretleri'nin İstanbul'a ilk geldiğinde Sultan Abdülhamid'e vermeye çalışıp da ancak mabeyne verebildiği makalesinden farklıdır. Burada sadece ana fikrini veriyoruz. Bediüzzaman Doğu'nun ilerlemesinde olmazsa olmazı olarak 15 senedir düşündüğü ve gördüğü iki maksat olduğunu, onlardan biri milli birlik, ikincisi din ilimleriyle fenni ilimleri birleştirmek olduğunu, bunun da esası ve medresesi aşiret alaylarıdır diyerek açıklamalarda bulunur. Bediüzzaman'ın yeni kurulan meclis üyelerine meclis, kanun yapma ve hürriyet hakkındaki tavsiyeleri. Osmanlı Devleti önemli bir süreçten geçiyordu. Bütün ilim ve siyaset adamları meclis, meclisin kanun yapma yetkisi ve hürriyet kavramlarını tartışıyorlardı. Bize göre o günlerde İslami ilimlerin zirvesinde bir allame olarak Bediüzzaman hem şeriattan ayrılmak isteyen ehli tefrite ve hem de her kanun yapmayı dinden çıkma olarak kabul eden ehli ifrata dinimizin temel düsturları çerçevesinde cevaplar veriyordu. Bu izah ve cevaplardan oluşan 3 makalesinin tercümesini sırasıyla burada özetleyeceğiz. Kürt Teavün ve Terakki Gazetesi'nin 19.12.1908 tarihli, 26.12.1900 tarihli, 9.1.1909 tarihli makaleleri tamamen bu gayelerle alakadardır. Bu eserler Asar-ı Bediye adlı eserde makale 5, Bediüzzaman Said-i Kürdi'nin Mebusane Hitabı, makale 6, Bediüzzaman Molla Said-i Kürdi'nin Mebusane Hitabı Mabat, makale 8, İfade-i Meram'dır. Şimdi makale 5'in kısaca tercümesini verelim. Ey milletvekilleri! Allah'ın hakkı demek olan canlı cansız her şeyin menfaatini, hakkını medeniyet bahçesinde maddi manevi hayat kaynağı olan Peygamberimizin şeriatıyla sulayınız. Ta ki medeniyetimiz bu hayatla gençliğini ebedileştirsin ve ilahi adalette hakkıyla tamamen görünsün. Zira ilahi adalet şeriat arşında belirir. Oradan inen hükümleri vazifelerinizde, bütün işlerinizde düstur yapınız. İnsanlar hür olsalar da yine Allah'ın kullarıdırlar. İstibdat denen yırtıcı devin acımasız pençesinde din susturularak alıkonmuştu. Medeniyet ve milletin bütününün fikri demek olan meşrutiyet, her türlü etkileyici tesir özelliğine sahip şeriata layık görülecektir. Evet, buna layık görünüz. Fiilen de tatbik ediniz ki meşrutiyetin adaletli eline zorbalığın pis pençesi ilişmesin ve onu kendi amaçlarına alet olarak o mübareği lekelemesin.
Milyonlarca dahinin Kur'an'ın açık ve kesin ayetlerinden çıkardığı hem siyaset hem de maslahat bakımından hangi şer'i hükmün hangi meseleyi hallettiği, yaş kuru hiçbir mesele yoktur ki Kur'an'da açık olarak bulunmasın ayetinin sırrını içtihatlarıyla tasdik etmiş olan dört mezhebe ait kitaplar, o bitip tükenmeyen sonu gelmez hazine ve cevherlerle doludur. Parlak şeriattan adaletli hükümleri ve yüksek hakikatları temel ilke almak üzere düzenlemek için İslam hükümlerini bu zamana kadar taşıyanların bütününün görüşlerine başvurunuz. Ta ki meşrutiyetteki gerçekleri ve kanun-i esasi, anayasadaki hükümleri daha mükemmel, daha açık bir biçimde parlak şeriattan çıkarsınlar ve düzenlesinler. Nasıl ki az bir himmetle Mecelle-i Ahkam'ı düzenlediler. Zira hayatımızın en sağlam bağı olan birliğimiz bununla olacak ve kuvvet bulacaktır. Şimdiye kadar İslamiyet güneşi siyah bir bulut gibi istibdatla, onun da sonucu kötü ahlak ve dini yaşamadaki zayıflığımızda koyu bir örtü ve bu şekilde yanlış gösterdiğimiz İslam'ın yansıması olan medeniyet ayı, bilgisizlik ve vahşetin araya girmesiyle tutulduğundan İslam'ı haşa zorbalığa ve tembelliğe uygun olduğu yolunda bazılarında boş hayaller meydana gelmiş, batıl bir zan oluşturmuştur. Hikmet müminin kaybolan malıdır. Onu gördüğü yerde alır. Hadisi şeriatta bir esas olsa acaba ne senetle, ne surette ilerlemeye mani olur? Meşrutiyeti meşruiyet adıyla vasıflandırın. Anlayın ve anlatın ta ki o batıl fikri yalanlayasınız. Yoksa başka vicdani dinleri ölçü alarak, şeriatı dinden ayırarak, laik düşünce gibi o kötü zannı tasdik etmeyiniz. Çünkü dinimiz nasıl ki manevi, vicdani, ahirete yönelik ve nakli hükümlere dayalıdır, maddi, siyasi, akli ve hayata ait bütün konuları da düzenler ve temin eder. Bazı Avrupalı araştırmacılar demişlerdir ki, dünyadaki bir kısım toplulukların medeniyet dairesine girmelerine tek vasıta İslamiyettir. Müslümanların et ve kanlarına karışmış olan İslam dini, onların duygu ve düşüncelerinde tesirli ve vicdanlarında itaat edilen sultan olduğundan şimdi gelişmeyi sağlam bir temele dayandırmak için düşünce ve anlayışlar arasında elektrik akımı gibi akan dini konularla vicdanlarıyla haberleşip yayılsın. Hem de çocukların eğitimi zorlamakla olur. Çocuklara benzeyen halkın eğitim ve öğretimi zorlamakla olacaktır.
Bu hürriyet zamanında zorlayıcı sebep şevk ve muhabbet olacaktır. Ve o gerçek şevki doğuran vicdanlarından çıkan diyanet sesidir. Onun heyecana getirilip harekete geçiren özellikse ruhani bir manyetizma, yani son derece çekiciliğe sahip olan Ahmet Aleyhisselatü Vesselam'ın bütün hislere derinlemesine tesir eden emirleriyle olacaktır. Kürdistan, Arabistan, Arnavutluğu gezenler bu iddiada tereddüt etmezler. Hastalığımızı tamamıyla derinlemesine ortaya çıkaralım ve ona göre deva arayalım. Hastalığımız tembellik ve cehalet ve şeriatın zıddına hareketten oluşan kötü ahlak ve onların neticeleri fakr-ı zaruret ve hile ve başka bir adla açık hırsızlıktır. Medeniyet dünyası bu kötülüklerin ortadan kaldırılmasını bizden istiyor. Dindarlığı zayıflatarak tedavi, parmaktaki yaranın tedavisi için göz çıkarmaya benzer. Zira milletin kalp hastalığı dini yaşayışımızın zayıflamasıdır. Din-diyanet münasebetleri, hastalıklarımız, meşrutiyeti şeriata tatbik edersek geleceğe dair ümitlerimiz, Avrupa hukukuyla İslam hükümlerinin karşılaştırılması, geri kalmamızın, kötü ahlakımızın sebepleri, şeriatın medeniyete üstünlüğü, Kürt milletinin problemleri ve çözüm yolları diye izahat devam eder. Son paragrafta, fazilet odur ki düşmanlar dahi tasdik etsin. Yeni dünyanın en ünlü mütefekkiri demiştir ki, İslamiyet çıktığı zaman dolaşan ateş gibi odun parçalarına benzer diğer din ve düşünceleri yuttu. 12. yüzyılda 200 milyonun hayat kılavuzu oldu ve o yüce gerçekler alemdeki o kadar çarpışmalar karşısında özelliğini ve gerçekliğini muhafaza edip şimdi parlak bir ayna gibi Muhammed-i Arabi'yi gözümüzde canlandırıyor. Mabadı var diyerek makaleyi bitirir.